Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. iki bin yirmi beş Aralık ayında Opel bayisindeyiz. Gelin Opel bayisindeki modelleri ve fiyatları beraberce inceleyelim. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin isterseniz şimdi videomuza geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda Opel bayisine birazdan gireceğiz. İçeriye girmeden önce hemen ben sizlere Opel Grandland'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü içeride Grandland yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle yavaştan aracın dış tasarımından, fiyatlarından, özelliklerinden bahsedeceğim. Bu karşımızda gördüğünüz Opel Grandland C segmenti S U V olarak geçiyor arkadaşlar. Bunlara baktığımız zaman iki paket seçeneğiyle geliyor. Hem Edition hem de G S paketiyle geliyor. Ekstra olarak da G S Ultimate almak isterseniz de orada alabiliyorsunuz. Ultimate eklettiriyorsunuz. Yani opsiyonlu bir liste olarak düşünebilirsiniz. Yani Edition, G S ve G S Ultimate olarak geliyor arkadaşlar. iki bin yirmi beş Aralık ayına baktığımız zaman Edition paketi iki milyon üç yüz altmış beş bin T L, G S paketi iki milyon sekiz yüz doksan bin T L, G S Ultimate de iki milyon sekiz yüz doksan, o da bir kampanyalı arkadaşlar, yine bilginiz olsun. İşte Edition paket biraz daha boş paket oluyor. G S pakete geçtiğin zaman dolu paket. Ultimate aldığın zaman, yani G S Ultimate aldığın zaman da işte dört koltuk ısıtma, ön iki koltuk soğutma, üç yüz altmış kamera, elektrikli ön koltuklar vesaire gibi özellikler geliyor. Bunun bilgisini vereyim. Şöyle aracın içini göstereyim. Yani fiyatlara baktığımız zaman yine aracın yanına yaklaştığımız zaman açılıyor. Şöyle içini göstereyim. C segmenti bir S U V. Motorundan biraz bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Bunlar bir iki hibrit geliyor. bir iki hibrit yüz otuz altı beygir arkadaşlar. Şöyle aracın içine bindiğimiz zaman gayet güzel bir iç dizaynı olduğunu söyleyebilirim. Ben Opel'in tasarımlarını beğeniyorum. Hani motor tartışılabilir. Yani normalde bir iki PureTech modeli yok zaten bunların. Direkt bir iki hibrit olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle notlarıma bakıyorum. yüz otuz altı beygir arkadaşlar bu hibrit gelen motorlarda. Beygir gücü yüz otuz altı beygir. Yine torkunu da bu sağ tarafa yazarım. Şanzımana baktığımız zaman da arkadaşlar normalde bir iki PureTech'lerde E A T sekiz kullanırken bir iki hibrit modellerinde bunlar E D C T altı ileri şanzıman kullanıyor. Yani bilginiz olsun bu konuda. Bunu söyleyeyim. Kapıyı kapattığım zaman falan filan gayet güzel bir iç dizayn olduğunu söyleyebilirim. Yine fokal ses sistemimiz var. Tasarım gayet güzel ama yani dediğim gibi yani şöyle bastığın zaman araba direkt şey yapıyor zaten. Direkt hibrit seçeneği olduğu için e, sürüşe hazır bir şeyi oluyor. Şöyle stop ettiğiniz zaman da yine altı bin beş yüz otuz dört kilometrede görebiliyorsunuz. Kapıyı açtığım zaman yine elektrikli koltuklar hem ileri geri hareket edebiliyor. Elektrikli hafızalı koltuğumuz vesaire gibi özellikleri var. Bu içinde bulunduğumuz araç head-up display'li araç arkadaşlar. Yani baktığımız zaman G S Ultimate donanımı diyebilirim. Bunun fiyatı iki milyon sekiz yüz doksan bin T L'lik bir fiyatı var. Bunun da bilgisini vereyim. Yine Edition almak isterseniz de iki milyon üç yüz altmış beş bin liralık bir fiyatı var. Şöyle arka diz ve baş mesafesini göstereyim sizlere. Yine kol dayaması, cam tavanı var arkadaşlar. Normalde Edition paket cam tavansız ve geri görüş kamerasız geliyormuş ama artık bu son dönemde gelen Edition paketlerin hepsinde cam tavan ve geri görüş kamerası olacak. Bunun da bilgisini vereyim şöyle bakıldığı zaman. Yani bu zamana kadar satılan Grandland'ların hiçbirinde cam tavan ve geri görüş kamerası yoktu ama artık onlarla beraber hem cam tavan hem de geri görüş kamerayla beraber iki milyon üç yüz altmış beş bin liralık bir fiyatı var. Şöyle bagaja baktığımız zaman yine bagaj litresini buraya mutlaka yazarız. Yeterli bir bagajı var diyebilirim. Yine aşağıda baktığınız üzere bir aşağı gözü koyma yerleri daha var ama yedek lastiğimiz yok bildiğim kadarıyla. Yine burada telefonunu şarj edebileceğim bir bölüm var. Işıklandırmalarımız gayet güzel ve beyaz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Şöyle bastığım zaman otomatik bir şekilde kapanıyor. Aracın boyutları falan gayet güzel. Yani gerçekten büyük bir boyutları olduğunu söyleyebilirim. Grandland'ı siz bu fiyata alır mısınız, almaz mısınız? Mutlaka yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen Frontera'ya geçmek istiyorum. Frontera'ya baktığımız zaman arkadaşlar yine B Plus bir otomobil olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bu araç hem bir iki hibrit yüz otuz altı beygir D C T altı ileri ve elektrikli olarak alabiliyorsunuz. Yani iki motor seçeneği var. Bir full elektrikli alabiliyorsunuz. Bir de bir iki hibrit yüz otuz altı beygir olarak tercih edebilirsiniz bu Frontera'yı. B demek çok doğru olmaz çünkü bunun boyutları B Plus'a yakın bir boyutları olduğunu söyleyebilirim. Şöyle aracın içine binelim. Ben size biraz paketlerinden bahsedeyim. Kapılar kilitli, içeride göstereyim. Kapılar kilitli. Şöyle içeri geçelim. Sizlere hemen Frontera'dan başlayayım sizlere arkadaşlar. Şöyle. Sol tarafta bir tane elektrikli Frontera var. Sağ tarafta ben bir iki hibrit motorunu göstermek istiyorum. Karşımızda gördüğünüz yeni Frontera. Bunun paketine baktığımız zaman da yine Edition paket arkadaşlar. Motora baktığımız zaman bir iki bu PureTech'leri zincirliğe çevirip yüz otuz altı beygir yaptılar ve şanzımana baktığımız zaman da E D C T şanzıman arkadaşlar. altı ileri D C T şanzıman, bilginiz olsun. Diğer bir iki PureTech'ler E A T sekizde artık bununla beraber hibrite çevirdiler. Yani Opel'deki hibrit modellerin hepsi E D C T altı ileri, bilginiz olsun arkadaşlar. bir iki PureTech ve bir beş dizele baktığımız zaman da onlar E A T sekiz şanzıman. Bunun da bilgisini vereyim. Şöyle sıfır yüz hızlanması dokuz saniye, iki yüz otuz Newton metre torku var. Fiyata baktığımız zaman burada liste fiyatı bir milyon sekiz yüz doksan sekiz bin liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Ama en son bıraktıkları rakamı ben sizlere söylüyorum.
bir milyon yedi yüz doksan beş bin liraya bırakıyorlar. Nereden baksanız yüz bin liralık bir indirim oluyor arkadaşlar Opel Frontera'da. Bu karşımızda gördüğünüz Edition paket. Bir de bunun G S paketi var. G S paketine baktığımız zaman da o da bir milyon sekiz yüz doksan beş bin liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Onda neler geliyor? Şöyle baktığınız zaman eğer G S paket alırsanız jantlarımız değişiyor. Ön park sensörümüz geliyor. İşte on yedi inç yenilik jantlar geliyor arkadaşlar. Dijital klima geliyor. Şöyle bakıldığı üzere mesela bu Edition paket. Şöyle aracın içini göstereyim sizlere. Bak bunda manuel klima varken G S pakete geçtiğin zaman dijital klima geliyor arkadaşlar. Otomatik kararan dikiz aynası mesela bunda yok ama G S'e geçtiğin zaman bunlar geliyor. Elektrikli ısıtmalı ön katlanır yan aynalar mesela bunda yok, onda geliyor. Gibi gibi detaylar var. Yani özellikler değişiyor. Bilginiz olsun. Yine bardaklığımız, iki tane bardaklığımız var. Elektronik park frenimiz var. Şöyle arka diz ve baş mesafesini göstereyim sizlere. Çok kaliteli bir malzeme kalitesi yok ama dediğim gibi yani şöyle koltukların detayları falan filan gayet güzel diyebilirim. İç tasarım gayet güzel tabii. Yani bir iki pürteklerde kayışlı vardı. Bunlar da zincir tercih edilebilir mi? Edilebilir. Yani niye olmasın? Yani bu kasaya baktığımız zaman, iç dizayna baktığımız zaman kötü bir yapısı yok. Kötü bir tasarımı, kötü bir özelliği yok. Normalde bir iki pürtekler kayışlıydı. Zaten onların problemlerini bilenler bilir ne yapıyor. Yağın içinde kayış beraber çalışıyor. Bu da zamanla problem çıkartabiliyor. Ama artık bunu da açtıkları için çok fazla bir problem olacağını düşünmüyorum. Şöyle tasarıma falan baktığımız zaman yine kötü bir tasarım yok. Gayet güzel bir tasarımı var diyebilirim. Boyutlara baktığım zaman da yine boyutsal olarak da büyük bir otomobil arkadaşlar. Şöyle arka tasarımını göstereyim sizlere. Şöyle baktığınız zaman benzin kapağı rengi de böyle simli diyebilirim. Şöyle bakıldığı üzere simli bir rengi var. Şöyle baktığım zaman bagajı da arkadaşlar tasarım gayet güzel. Yani kötü bir tasarım yok. Bir de boyutları da kötü değil yani. Hemen bagajını açıyorum sizlere. Şöyle bagaj kapasitesini mutlaka buraya yazarım. Yine dört yüz yetmiş, dört yüz seksen beş litreye yakın bagaj kapasitesi olduğunu düşünüyorum. Şöyle yedek lastiği var mı? Bunlar böyle iki kademede şöyle kullanabiliyorsun. Şöyle yukarı koyuyorsun. Heh, bu da bu şekilde yaptığın zaman yine zeminle sıfır oluyor. Şöyle bunu kaldırdığın zaman, şöyle kaldırdığın zaman şöyle tutuyorsun. Hemen bir altına bakalım bakalım. Şey var mı? Şunu şuradan. İşte bir tane. Şöyle baktığın zaman herhangi bir yedek lastiği yok arkadaşlar. Dümdüz bir zemin yapmışlar. Şöyle tam işte bunu aslında şey yedek lastik olmadığı için şöyle tutmaya yer yapmamışlar. Ben de diyorum ki neden böyle tutmaya yer yapmıyorlar? Altında bir yedek lastik olmadığı için bunu maalesef yapmıyorlar. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Şöyle kapattığım zaman. Yani dediğim gibi arkadaşlar yani Edition paketi bir milyon yedi yüz doksan beş, G S paketi bir milyon sekiz yüz doksan beş. Şöyle içini göstereyim sizlere. İç tasarım falan filan güzel yani, kötü değil. Tasarım iyi. Şöyle koltukların tasarımı da gayet güzel. Yine Edition pakette. G S paketi daha sportif, daha güzel oluyor diyebilirim. Şöyle şurada elektrikli bir G S paket var. Hemen onu göstereyim sizlere arkadaşlar.
İşte koltukların yapısı değişiyor, tavan rayları geliyor, jantlarımız değişiyor. Mesela bunda ön park sensörü geliyor. Bu da elektrikli model arkadaşlar. Bunun da fiyatını söyleyeyim sizlere. W L T P değerlerine baktığımız zaman üç yüz bir kilometrelik bir W L T P değeri var arkadaşlar. Bu sol tarafında gördüğünüz Opel Frontana elektriklinin kırk dört kilowatt saatlik bir batarya kapasitesi, yüz on üç beygir ve yüz yirmi beş Newton metre torku var. Yani üç yüz bir kilometre W L T P değerleri var. Şehir içi gezersen bu da dört yüz dört yüz on litrelere kadar, üç yüz yetmiş üç yüz seksene kadar çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu aracın fiyatına baktığımız zaman yine G S paket aldığın zaman bir beş yüz kırk beş, bir de G S Comfort paketi var arkadaşlar. Buna konfor paketi de koymuşlar. Onu alırsanız da bir milyon beş yüz altmış beş bin liralık bir fark var. Yani on bin liralık yirmi bin liralık bir fark oluyor. Onda ne geliyor İsa diye soracak olursan konfor paketinde ön iki koltuk ısıtma geliyor. Bir de direksiyon ısıtma, bir de ön cam ısıtma geliyor. Yani almışken en azından konfor paketi ekleyip almak mantıklı olacaktır. Bunların bataryasına baktığımız zaman yine lityum iyon bir bataryası kapasitesi var arkadaşlar. Kimyasalı var. Lityum iyon arkadaşlar. Yine bilginiz olsun. Bakayım yanlış olmasın. üç yüz bir kilometre W L T P değerleri var. Tabii kimisi için menzil yeterlidir ama bana soracak olursan üç yüz kilometre menzil benim için az diyebilirim arkadaşlar. G S paketi bir milyon beş yüz kırk beş, G S Konfor paketi de bir milyon beş yüz altmış beş bin liralık bir fiyatı var. Şöyle bakıldığı zaman yine şanzımana falan baktığım zaman yine şanzıman dediğimiz olay yok zaten bunlarda. Direkt elektrikli motorun bir, e, ileri geri bir durumu var. Elektronik park freni, böyle kol dayaması vesaire var. Şöyle bakıldığı üzere. Yine iç dizayna baktığım zaman G S'te koltuklarımız değişiyor. Mesela G S'te özel farklı koltuklarımız geliyor. Hem bu G S pakette bir iki hibrit ve elektrikli alabilirsin. Yani bir iki hibritin G S'te aynı bu iç dizaynı ve aynı iç dış tasarıma sahip diyebilirim arkadaşlar. Yine siyah iki renk geliyor. Tavan rayları geliyor. G S'te bilginiz olsun. O Edition paketi olduğu için onda tavan rayları vesaire yok. Bunun da bilgisini vereyim. Hemen sol tarafa geçtiğim zaman yine Opel'in B segmenti hatchback Opel Corsa. Şöyle bakıldığı üzere yine G S paket arkadaşlar. Bu araç yüz otuz altı beygir ve iki yüz altmış Newton metre torku var. Şöyle bakıldığı üzere anahtar teslim bir milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin liralık bir fiyatı yazıyor. Ben birazdan sizlere bu aracın en son bıraktıkları rakamı söyleyeceğim. Bu araç elektrikli model olduğu için bir milyon dokuz yüz yirmi dokuz ama en son rakamı ben buna yazacağım. Şimdi bu araç elektrikli. Tamam, sıkıntı yok. Paket olarak aynı paket diğer paketleriyle. Bir de bu aracın benzinli motorları var. Şimdi ben benzinli motorları ve paketlerinin fiyatlarını vereceğim sizlere. Şu koltuğu geri çekeyim. Bu araç Opel'in B segmenti otomobil arkadaşlar. E yine kötü bir tasarım yok. Gayet güzel bir iç dizaynı, güzel bir direksiyonu yapısı var. Gerçekten kötü bir yapısı yok. Bunu da bilgisini vereyim şöyle cam tavan vesaire gibi özellikleri var G S'te. Şimdi bu araç normalde bir iki PureTech, bir de bir iki hibrit olarak geliyor. Bir de elektrikli olarak geliyor arkadaşlar. Bu içinde bulunduğumuz elektrikli modeli. Ben biraz bir iki PureTech ve bir iki hibritlerinden bahsetmek istiyorum. İlerleyen dönemlerde yani iki bin yirmi beş Aralık'ta artık hibrit yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Opel Grandland'da gördüğümüz hibrit motor artık Corsa'larda da gelecek, Mokka'larda da gelecek. Bunun bilgisini vereyim. Şöyle fiyatına baktığım zaman bunlar yine iki paket olarak geliyor arkadaşlar. Edition paket, G S paket ve Ultimate paket olarak geliyor. G S'e ek Ultimate ekleniyor. Edition pakete baktığımız zaman işte bir milyon altı yüz bin liralık bir fiyatı var arkadaşlar Edition paketin.
G S paket bir iki hibritin bir milyon yedi yüz yirmi beş bin liralık bir fiyatı var. Hani bir iki hibrit gelecek ki ilerleyen dönemlerde iki bin yirmi beş Aralık, işte Ocak'ta, Şubat'ta bir iki hibrit gelecek son dönemde. O da bir milyon yedi yüz yirmi beş olacak. G S paketi, bilginiz olsun. O sadece G S geliyor. Eğer bir iki PureTech G S Ultimate isterseniz de bir milyon yedi yüz kırk bin liralık bir fiyatı oluyor. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. bir iki PureTech yüz beygirlik E A T sekiz şanzıman. bir iki hibrit E D C T altı ileri şanzıman. Bilginiz olsun. Hibrit gelecek hibrit modellerinin bunun da bilgisini vermek istiyorum. Yine arka diz ve baş mesafesi gayet güzel, kötü bir iç dizaynı yok. Ben tasarımını beğeniyorum ve kocaman bir cam tavanı var. Bunun da bilgisini vereyim. Yine B segmenti bir otomobile cam tavanını almak gayet güzel bir seçenek olacaktır. Yine tasarım güzel. Siz bu otomobili bu fiyata tercih eder misiniz? Şöyle bagajını açayım. Şöyle bagajın kapasitesine bakalım. Bu elektrikli bir model olduğu için yine arkada şarj kablosu var. üç yüz üç yüz yirmi litrelik bir bagaj kapasitesi var. Bu bildiğim kadarıyla şöyle bakıldığı üzere herhangi bir yedek lastiği yok. Sadece tamir kiti var. Arkadaşlar şöyle yavaştan bagajı kapatalım. Dediğim gibi yani bir iki PureTech, bir iki hibrit, bir de elektrikli modeli var. Elektrikli modelinin fiyatını mutlaka buraya yazarım, son bıraktıkları rakamı. Ama eğer bir iki PureTech almak isterseniz Edition paketi bir milyon altı yüz bin T L, G S paketi hibritin G S paketi bir milyon yedi yüz yirmi beş, G S Ultimate bir iki PureTech ise bir milyon yedi yüz kırk bin liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Şu anda bayinin içinde arkadaşlar Opel Astra L yok. O da yakın bir zamanda gelecekmiş. Biraz onunla alakalı bilgi vermek istiyorum sizlere. Eğer bir iki PureTech E A T sekiz şanzımanlı Astra L almak isterseniz bir milyon dokuz yüz yetmiş beş bin liralık bir fiyatı var. Eğer yeni gelecek bir beş dizel motoru tercih etmek isterseniz de onun liste fiyatı iki iki yüz elli ama en son kaça bırakacakları belli değil arkadaşlar. Yani artık Astra L'de de yine dizel seçeneğiyle üç yüz sekizde gördüğümüz dizel seçeneğini Astra L'de de göreceğiz. Yakın bir zamanda gelecek. Bunun da bilgisini vereyim. Hemen Opel Combo'lardan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Opel Combo kargo fiyatını göstereyim. bir milyon iki yüz elli yedi bin liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Bu araç manuel. Yine en son bırakılan rakamı bu sağ tarafa yazarım. Burada da kargo paketlerini görüyorsunuz. Bu sol tarafta da yine biraz daha biraz daha dolu paketi var arkadaşlar. Yine Ultimate X-Large paket bir milyon dört yüz altmış yedi bin liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da sekiz ileri E A T şanzıman otomatik diyebiliriz şöyle bakıldığı üzere. Yine yani bunlar P S A'nın otomobilleri olduğu için yine hep aynı dizaynı, aynı tasarıma sahip, sadece amblemler değişiyor diyebilirim. Bu sol tarafında da yine Ultimate modeli var arkadaşlar. Şöyle paketine bakalım. Yine Ultimate bir milyon dokuz yüz altmış iki bin liralık bir fiyatı var. En son bıraktıkları rakamı ben size söyleyeyim. bir milyon sekiz yüz bin T L'ye kadar bırakıyorlar arkadaşlar. Yine çok dolu bir otomobil diyebilirim. Böyle farları falan gayet güzel. Yine Opel Combo'da mesela A F L far geliyor. Yokuş yukarı giderken, yokuş aşağı giderken böyle farlar sağa sola dönüyor. Yükseklik, alçaklık ayarı ayarlıyor. Ama diğer P S A gruplarında bu yok arkadaşlar. Sadece Opel'de böyle bir özellik var. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Bunlar üç paket geliyor. İşte Opel Combo'lar üç paket geliyor. Exceptional Edition bir de Ultimate paket. Exceptional aldığın zaman bir milyon dört yüz elli, Edition aldığın zaman bir milyon altı yüz seksen camlı için konuşuyorum. Ultimate aldığın zaman da bir milyon sekiz yüz bin liralık bir fiyatı var. Bunun da bilgisini vermek istiyorum arkadaşlar.
Bir de Opel bayisinde Mokka yok arkadaşlar. Biraz Mokka'dan bilgi vermek istiyorum sizlere. O da bir iki PureTech geliyor arkadaşlar. Yakın bir zamanda yine hibrit modeli gelecek. bir iki PureTech E A T sekiz şanzıman Edition paketi bir milyon yedi yüz seksen. İlerleyen dönemlerde hibrit motorunun geleceği söyleniyor ama yine fiyatı belli değil arkadaşlar. Yine bilginiz olsun. Opel Mokka olmadığı için şu anda araç gösteremiyorum. Yakın bir zamanda bayilere geleceği söyleniyor. iki bin yirmi beş Aralık ayında Opel bayisini gezdik beraberce. Hem fiyatları gördük hem modelleri beraberce inceledik arkadaşlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Abone olmayı, yorum yapmayı, takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.